Arkadaşlar bugün Akdeniz Akademi'deyiz.
Ee, bugün Akdeniz Akademi.
Testo Taylan'la Jahrein'in gym'i burası. Kaldıramıyormuşuz daha doğrusu. Çek kardeşim. Hayır, hile. Hadi millete soralım, millet yapsın abi.
Evet abi.
Çekiyor musun?
<laughs> Çek kardeşim, hadi ben çekiyorum.
Ben çekeceğim. Var. Bunu adamlar diyor ki böyle tutup bunu tek kolla şöyle yapıp kaldıramıyormuşuz. Abi sen kocamansın ya. Senden çıkar bence.
Bekle ben çekeyim.
Kardeşim bir kendine bak.
Ya ben benim boyum uzun ama. Hani
Bu da arkadaşımız, dostumuz ha.
Kanka imkanı yok bu arada. İmkanı yok değil mi? Tam aynen tam böyle. İmkanı yok kanka. Şu salondaki en büyük abiye sorup gel.
Böyle olduğu yerde kaldıracağız mı?
Aynen ama kolunu bükmeyeceksin abi.
Kaldıramam ki.
Tam, tam
Bak Ne yap biliyor musun?
İmkanı yok oğlum.
Önce yapayım öyle. Böyle mi kaldıracağız?
Oha. <laughs>
Kendini. He. Hafif elini öyle aşağı doğru öyle böyle. He. Kaldır lan.
Oğlum şu abi yapsana.
bize bunu kaldırma şansı var mı acaba? Sen harbi.
Yok.
Ya bak bize kaldırma.
Ben kaldıramam ya.
Süper biliyor.
<laughs> İki dakikada nasıl influencer olur?
YouTuber oldum.
<laughs>